LGS'de %1'lik dilime girmek istiyorsan bu konuyu mutlaka bilmelisin. Biliyorsunuz arkadaşlar 6. üniteye başladık. Besin zinciri ve enerji akışı ünitesi. Milli Eğitim Bakanlığı'nın da çok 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 sevdiği ünitelerden biri. Her yıl mutlaka bu üniteden 2-3 tane soru soruyor ve sen de eğer %1'lik dilime girmek istiyorsan bu ünitenin sorularını kaçırmamalısın. Besin zinciri ve enerji akışı konusu bu ünitenin konularından biri ve her yıl bu konudan soru geldi. Ve Milli Eğitim Bakanlığı bu konudan soru sorarken av-avcı ilişkisini sormayı çok seviyor. Yani sen av ve avcıyı iyi tanırsan, bunların sayısında meydana gelen değişimin besin zincirindeki diğer canlıları nasıl etkilediğini kavrarsan bu konudan yapamayacağın soru kalmaz ve işin çok kolaylaşır. Ve şunu da unutma, bu konudan çıkmış soruları ve örnek soruları mutlaka ama mutlaka çözmelisin. Çünkü bu sorular bizim yol göstericimiz. Milli Eğitim Bakanlığı'nın dilini anlamamızı sağlıyor. Çıkmış soruları ve örnek soruları çözmek bu konuda çok önemli. Bu tarz içeriklerden de daha fazla faydalanmak istiyorsan beni takip etmen yeterli. Videoyu da bir arkadaşınla paylaş, o da faydalansın.